Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine böyle gün battı. Hayvanların yanındayım. Bugün keyfim yerinde arkadaşlar. Borsa düştü ama biz Tonga'ya düşmedik. <laughs> Ay ay. Bugün e, sabah video paylaşmıştım arkadaşlar. E, Zalo ile ilgili. Genelde herkes Zalo'yu al demişti. Arkadaşlar Zalo'nun böyle seveni çok. E, Uğur onu vermez. Zaten bir ara vermeyi düşünüyordu. E, insanlar kızınca vazgeçti. Yani ben de Uğur'un takipçisiyim. E, yani ben de Zalo'yu versin istemem. <laughs> Bana bile olsa istemem arkadaşlar. Uğur'un videolarına gerçekten e, renk katıyor. Böyle e, şapşal hareketleri var. E, eğlenceli oluyor yani. Ben de izlerken e, o köpeğin hareketlerini, şeyini beğeniyorum yani. Yani krala eş konusunda arkadaşlar kralı böyle e, bugün Instagram'dan bir tane eniye denk geldim arkadaşlar. Maske olarak e, kralın böyle yüz tipini çok andırıyor. Benim de böyle yani e, bir de sıfır kuyruk, müthiş de bir kuyruk tutmuş arkadaşlar. Onu da böyle kapak fotoğrafı olarak e, videoya korum. Zaten görürsünüz videoyu izlerseniz. E, böyle bir sarı yollu bir diş, dişi bulup e, kralın hem bu kuyruk yapısını düzeltip e, hem de biraz böyle daha iri halini elde etmek bence mükemmel olur arkadaşlar. Yani ben kralı bayağı seviyorum arkadaşlar. Özellikle böyle yüz tipine bayılıyorum. E, ya benim daha önceki bir Balak diye bir köpeğim vardı. O kraldan daha yüksekti ama yüzleri birebir aynı arkadaşlar. E, krala da böyle bir sevgi bağlamamın sebebi de o eski köpeğim Balak. Yani ona aşı yüz, yüz, yüz olarak aşırı benziyor arkadaşlar. Ama ebat olarak e, tabii kral çok ufak. Yani öyle öyle bir şey yapabilirsem arkadaşlar, üretim yapabilirsem e, kralın da e, bu karakterini e, yansıtırsa bence efsane bir yavru alabilirim. E, bakalım her şey nasip. Yani Erzincan'a şimdi ben hayvanları bırakıp gidemiyorum arkadaşlar. Çobanım yok. E, kimsemiz de yok. Yani annem babam yaşlı. E, mecburen böyle tamam bugün gidiyorum dediğim zaman gidemiyorum. Yani o işler biraz zaman işi. Bir de Erzincan'a gittiğimiz zaman işte bakmamız lazım arkadaşlar. Ama yani düşündüğüm böyle sar, böyle bozi kadar hafif sarıya çalan bir dişi bulursam tam istediğim eniği alabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da en son Uğur'dan Bozi'yi kiralarız. <laughs> Kral şöyle arkadaşlar, cesaret e, konusunda e, harbiden müthiş bir köpek. E, bunun böyle bizim size tarif ettiğimiz kadarıyla biliyorsunuz. İşte biz anlatıyoruz böyle yaptı, şöyle yaptı. Yani bizim yaşadıklarımızı yaşasanız evet kendiniz de buna hak vereceksiniz. Mesela bakın size bir en ufak örnek söyleyeyim. Şimdi ateşler arkadaşlar, ateş dört taneler. İşte iki enik, e, bir işte ateş, bir de dişi köpek. Mesela bak onların dördüne karşı köpek kendini şey yapabiliyor yani. Tam tersi olmuş olsaydı o dişiyle enikler e, kralın yanında olmuş olsaydı emin olun ki ateş köyü terk ederdi. Veya şu diğer işte benim köpeğim gibi tek olan köpekler var arkadaşlar. E, fark ettiyseniz onlar e, böyle yani köpeklerden korktuğu için sürünün içinden içinden giderler sürekli. Yani sürüden uzaklaşmazlar, geride kalmazlar. Çünkü köpek biliyor ki geride kalırsa işte Uğur'un köpekleri güçlü arkadaşlar. Uğur'un köpekleri tuttuğu köpeği haşat ediyor. Ee, yani teke tek de boğuyorlar. Boğar, perişan ederler. E, çiftle denk geldiği zaman misli misli e, boğuyorlar. O yüzden köpekler bunu bildiği için e, koyun sürüsüyle birlikte köye giriyorlar. Koyun sürüsüyle birlikte dışarı çıkıyorlar. Mesela bakın kralda o yok arkadaşlar. E, geldiği zaman köpeklere karşı koyabiliyor yani. Veya üstlerine gidebiliyor. E, yani bu müthiş bir karakter. Köpekte yani böyle geri adım atayım. İşte mesela azapla boğuştuğu zaman çoğu kişi dedi ki bir daha azapı gördüğü zaman yanına yanaşmaz. E, gördüğü zaman yine gidiyor arkadaşlar. Şeyi yok yani.
Yani o yüzden bence iyi köpek, yani karakterli köpek, korku bilmiyor. Ha şöyle bir şey de var. Şimdi Erzincan'daki haliyle şimdiyi kıyaslayamıyorum. Çünkü burada genelde arkadaşlar e, işte çift köpeğe karşı şey yapıyor, mücadele ediyor. E, o da ister istemez köpeğin biraz şeysini kırdı, yani özgüvenini kırdı. Mesela Erzincan'da İbrahim abinin dişisi şey veriyordu, destek veriyordu. Açtığım köpeğe, yani denk geldiği köpeğe göğüs atarak biniyordu arkadaşlar. Öyle şey değil yani. Bazı köpek gider, yanında durur, işte hırlaşma olur, öyle dalar. Bu direkt boğuşmaya gidiyor. Yani o zaten onun yüzünde e, hayvanlara bir bakıcı tutmuştum Hüseyin abi. Her gün ah, ahıra gidiyordum akşamları, benimle tartışıyordu. Köpeğe bir çare bul, köpeğe bir çare bul. E, yani her gelen ona şikayetlenmiş. O sürekli orada olduğu için. Yani açtığımız zaman yani bunu hatta bir kere de şey söyledi. Ee, Uğur'un eniştesi İbrahim abi. Dedi ki ben ömrümde onun gibi göğüs atan köpek görmedim. Bu kıllıyla boğuşmuş. Daha önce ilk götürdüğüm zaman e, burada Uğur'un köpekleri onu biraz hırpalamışlardı arkadaşlar. Oraya götürdüm. E, orada da kıllıyla dişi boğmuştu. Zincirin orada e, yakalamış. Bayağı sıkmışlardı onu, kralı. E, İbrahim abi elinde almış. Arada bir iki hafta geçti. İşte biraz da toparlasın diye iyi de bakıyorum. Ee, İbrahim abi dedi ki kıllıyı elinde zor aldık. Ondan sonra işte sahibi geldi. Bayağı bir tartışma falan. Yani boğuşunca boğuşuyor. Köpekte şey yok. Geri adım yok yani. Korku bilmiyor hayvan. E, bunun soyunda ya illaki üretmemiz lazım arkadaşlar. Yani mükemmel bir hayvan. E, dediğim gibi ben seviyorum. İyi bir ıslah çalışması yaparsak <laughs> kral, kral üzerinden güzel güzel enikler elde ederiz arkadaşlar. Benim de şarjım az. Bugün sürekli e, internette işim vardı arkadaşlar. E, telefon kapanabilir. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.